Hadi bu çok lezzetli, sebzeli, harika meyhane pilavını yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü meyhane pilavı yapacağız. Hem de sebzeli, patlıcanlı, çok lezzetli olacak. Ben şimdi malzemelerimi hazırladım. Size hemen sayıyorum. Bir büyük patlıcanım var. Bunu küp küp doğrayacağım ve tuzlu suda bekleteceğim öncelikle. Şöyle göstereyim. 300 milim kadar bulgurum var. Bunu yıkayacağım ve süzeceğim. Bu şekilde 2 orta boy soğanım var. İnce ince doğradım. 2 adet orta boy domatesim var. Rendeledim. 1 çay bardağının yarısı kadar zeytinyağım var. 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası, 5 adet sivri biber, 1 adet acı biberim var. Ve baharatlarımıza gelecek olursak 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuzum var. Şimdi başlıyoruz. Patlıcanımızı alacalı şekilde soyduktan sonra küp küp doğrayacağız. Ve sonrasında tuzlu suyumuzu da bırakacağız. Biraz bekleteceğiz, acı tadı çıksın. Daha sonra da kağıt havluyla kurulayıp kızartacağız. Şimdi başlayabiliriz. Bir tarafta patlıcanlarımızı kızartacağız. Kızartma yağımızı hazırladım. Diğer tarafta da bulgur pilavımız için hazırlığımızı yapacağız. Şimdi iki ocağımızın da altını ben yüksek ateşte yakıyorum. Evet. Yarım çay bardağı zeytinyağımı ekliyorum. Ve soğanlarımı ekliyorum. Öncelikle soğanlarımızı kavuracağız. Bir tane patlıcanımı attım. En azından yağım kızdığında haberim olsun diye. Şimdi soğanlarımıza biberlerimizi de ilave ediyoruz. Birlikte kavurmaya devam edeceğiz. Ve yağımız yandı. Patlıcanlarımızı da bir yandan yağımızın içine atıyoruz. Soğanlarımız ve biberlerimiz diriliğini kaybetti. Artık salçamızı ekleyebiliriz. Salçamızı çiğ kokusu çıkana kadar kavurmak önemli. Çünkü yemekte o koku hissedilir ve bu güzel olmaz. Bu yüzden iyice kavuruyoruz salçamızı. Salçamız güzelce kavruldu. Artık domates rendelerimizi ekleyebiliriz. Ve baharatlarımızı da ekliyoruz.
Şimdi domateslerimizin iyice pişmesi için 5 dakika kadar izin veriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Evet, şimdi kontrol edelim. Domateslerimiz de artık çok güzel pişti ve hazır. Şimdi süzgeçte bekleyen bulgurlarımızı ekleyebiliriz. Ve bu şekilde bulgurlarımızı biraz kavuruyoruz. Bir yandan patlıcanlarım kızarmış. Ben onları kağıt havlunun üzerine aldım ve biraz bekleteceğim. Tam 300 milim bulgur pilavı eklemiştik. 300 milim bulgur pilavına 600 milim su ekliyoruz. Yani 1'e 2 olması gerekiyor. Suyumuz sıcak olmalı. Ve 300 milim daha ekliyorum. Bir kere şöyle karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıp tamamen suyunu çekene kadar bekliyoruz. Artık pilavımızı kontrol edebiliriz. Bakalım suyunu çekmiş mi? Çekmiş gibi görünüyor. Şöyle açalım. Bakın tamamen suyunu çekmiş. Artık patlıcanlarını ekleyebiliriz. Patlıcanlarını ben kızarmış olarak ekliyorum. Yani su eklediğimde içine eklemiyorum ki böyle yumuşak yumuşak olmasın. Hani bir nasıl anlatayım, türlü yemeği gibi olmasın. Bu şekilde kalsın diye. Çünkü çok daha lezzetli oluyor. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir kez karıştırıyoruz. Bakın dibine tutmadı. Çok güzel oldu. Hemen karıştıralım. Altını kapatıp dinlendireceğiz ama son bir dokunuş yapacağım. Kapatmadan önce. Önce iyice karıştıralım. Patlıcanları şöyle güzelce her yerine karışsın. Şimdi pilavımıza en önemli dokunuşu yapıyoruz. Ben tereyağımı getirdim. Böyle aralarına şu şekilde tereyağı ekliyoruz. Kağıt havlu yardımıyla üzerini kapatıp kapağını kapatıp bu şekilde dinlendiriyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Evet arkadaşlar, bulgur pilavımız pişti. Gerçekten harika görünüyor. Çok lezzetli oldu. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.
Veda etmeden size kıvamını bir gösterelim. Bakın çok güzel görünüyor. İçinin kıvamı gerçekten harika. Patlıcanlar çok yakışıyor. Çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemenizi öneririm. Başka tarif aramayın. Bu gerçekten harika oluyor. Yapacak olan herkese tekrar afiyet olsun.